Çök, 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 çök yere! Aç kamerayı, aç, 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 çabuk. yakmış. kızı yakmış. Sen nasıl bir huyaksın lan? Selin. Nasıl bir gibi huyaksın sen. Dur Selin. Pislik, delireceğim ya. Çekme çekme bırak. Baba, baba yakmış kızı diri diri yakmış ya. Kapat. Kapat. İnsan değilsiniz ya. Yemin ediyorum insan değilsiniz. ne yapmış öyle ya? Tamam. Ne yapmış abla? Tamam. Gel benle. Bu nasıl bir şey müdürüm? Ne, ne yapmış bu adam? Onun ne yaptık belli. Ama biz ne yaptık asıl? Ben sana söyleyeyim. Yine geç kaldık. Biz geç kaldık, biri daha işte. Belki şu anda da geç kalıyoruz. Diğerlerde Bir birileri.